Bazı kahramanlık türkülerinin öyküleri pek nadir bilinir. Bu türkülerin sahipleri ise kader bu ya, hep çile çekmiş insanlardır. İşte böyle bir türküyü besteleyen ve hüzünlü bir akibete uğrayan ünlü bestekarı anlatalım bugün sizlere. Kim miydi? Hadi başlayalım. Şirin ilimiz Kars 40 yıl düşman işgalinde kalır. Zira Ruslara savaş tazminatı olarak verilmiştir. Kars'ın çileli halkı anavatana kavuşmasıyla atalarına minnet ve şükran duygusunu ifade etmek ister. Mustafa Kemal Atatürk yurt içi gezilerinden birini 6 Ekim 1924 tarihinde Kars'a yapar. Geleceğini duyan binlerce insan tren garına hücum ederken mahalli müzisyen ve oyuncular da Atatürk'ü karşılamak için bir halk oyunu hazırlar. Oyunun bir de türküsü olması istenir ki paşaya olan duygularını ifade edebilsinler. Türkünün sözlerini Azeri gazeteci Mehmet Türker yazar. Kars Garı'nda dönemin oyuncuları ve folklorcuları bir oyun oynar ve hep birlikte türküyü söyler. Atatürk türküden çok etkilenir ve bu oyunu düzenleyen, türkünün sözünü yazan ve besteleyen herkesi ödüllendirir. Türkü çok kısa bir zaman zarfında Kars'ın dört bir yanına yayılır. Zira Kars Garı Hoş Gelişler Ola Mustafa Kemal Paşa dizeleriyle yankılanmaktadır. Türkünün bestecisi ise ileriki yıllarda müthiş bir geçim sıkıntısı çeker ve buna dayanamayarak intihar eder. Evinde Atatürk'ün verdiği 500 liralık çek çıkar. Çünkü yaşadığı onca sıkıntıya rağmen üzerinde Atatürk'ün imzası bulunan o çeki bozdurmaya kıyamayan ve saklayan Tağı Oşan Yüzen'den başkası değildir. Ve bugün Kars'a gittiğinizde her düğünde, her milli bayramda yörenin sazları eşliğinde ilk olarak Hoş Gelişler Ola Mustafa Kemal Paşa türküsü çalınır.